Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün bu gördüğünüz hesaptaki bütün kartları satacağım. Ve buradan plus pickleri açacağım. Hadi bakalım, satmaya başlayalım. Bu arada önceki kadrom bu şekildeydi. Deydi. Şimdi ise bunların hepsini satıyoruz. Sadece ikonlardan ne kadar para olduğuna göre iki milyon ediyor. Bakın. Değeri topyekün iki milyon. Dur, hepsini seçiyorum. Hepsini seçtim. Evet, seçti. Ve hepsini sattım. iki milyonumuz var. Şu anda kadromuzda kimse de yok. Hadi bakalım, pikleri açmaya başlayalım. İlk başta seksen bir artı paketimiz geliyor. Bundan çöp çıktı. Satacağım bunları direkt, hiç gerek yok. Hadi sizin için seksen üç pik açıyorum. Slovenyalı ikon. seksen yedilik Vidic. Bakalım ne kadar ediyor? altmış bin. Bu arada full ikonlardan oluşan bir kadro yapmaya çalışıyorum. Yani geriye kalan her şeyi satacağım. Portekiz. Orta saha. El Hilal'de oynuyor. Kim? Çöp geldi. Umarım o kadar çok sattığım şeyler boşuna değildir. Tamam, bunu geçeceğim. İkon çıktığında sadece şey. Aha, Suudi Arabistan özel kart çıktı. Hero kart. Bunlar iyi para ediyor. Bakın doksan dokuzluk look dribbling falan oluyor bunların. Haydi bastık. Polonyalı kaleci Dudek. Fransız defans oyuncusu bu. Kötü çıkacak. Böyle çok pahalı bir oyuncu gelirse güzel olur. Cruyff çıktı. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ben hero kart çıkacak diye düşünmüştüm. Bu ikon değil mi? Evet, ikon. Kalıyor demektir bu. Amerikalı orta saha M L S hero kart. Güzel bir hero kart verseydin.
Şimdi İngiliz defans ikon güzel. Güzel seksen sekizlik Ferdinand. Güzel bu da. Şimdiden üç ikonumuz çıktı. Bunları biz bir kadromuza ekleyelim. Johan Cruyff. iki tane de ikonik defans geldi. Böyle daha da ekstra bir şey yok. Şimdi plus picklerden seksen üçlük Cafu. Oha. Oha. Bir daha hiç geçmeyeceğim bunları. Cafu beş yüz yirmi milyon. Oha. Bekleyeceğim. Tamam, bundan kötü çıktı. Acuna. Macaristan, Bundesliga, Leipzig, Orban. Alman. Bu arada ben bu paketleri açarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. İspanyol defans. Böyle güzel iyi bir oyuncu verseydi ya. Bakalım. Kötü çıktı. İspanyol orta saha. Tamam. Mikel Merino. Bir seksen iki plus'ını açalım. İngiliz orta saha, La Liga. Madrid. Ooo. Jude Bellingham. Bellingham ne kadar ediyor bu paket? Oha. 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 Ben bunu ekran görüntüsünü alırım. Oha. Benim kazandığım para hepsi. Abi bu kart kalmalı. Bu kart kalmalı. Oha. seksen iki plus ne yapıyorsun sen? Ne geldi? seksen yedilik Lampard. Bu çok düşük. En düşük ikonlardan biri. Fransız R M. Tamam, bu kötü. Bellingham verdi abi. Ben şokum. Ben yokum artık. La Liga yok.
Hollanda orta saha, Bundesliga, arkalı ikon ya da Totti yok. Arkası yokmuş. Simons verdi. Sat. Gürcistanlı kaleci mi? Geç direkt bunu. seksen üç plus Polonya Santrafor. Kim bu ya? Bunu bilmiyorum. seksen iki çöp verdi. İngiltere çıktı. Gnabry. Çok paramız olduğu için çok rahatım. İngiliz defans. Oo, kim bu? Campbell diye birisi. Bu da kalacak. Bu arada gördüğünüz üzere benim bu şeyi değiştirmem mi gerekecek? Evet, değiştirmem gerekiyor bu dizilişi. dört dört iki arıyorum ben. Hı. Sen buraya, sen de buraya gelirsin. L B'ye daha iyi bir şeyimiz yok. Ama Cafu, Cafu'ya gel. Ve de, de Lampard da buraya gelir. Bir dakika, Bellingham nerede oynuyor? Bellingham. Tamam. Tamam. O zaman değiştirelim bu dizilişi de. Ortada da bir mevki olsun. Ha. Tamam. Buraya Bellingham gelebiliyor. Ama kaldır şimdilik. Eğer paramız eğer paramız artarsa ya da ikon çıkmazsa bir tip tip onu alabiliriz. Brolin sat tabii ki de. Hero kartlarla şu anlık işimiz yok. Be Beyazlı hiç para etmiyormuş. Tamam. En çöpten kartları verdim bize abi. Devam edebiliriz. Bunlardan değil. Çöp.
Abi iyi, iyi bir kart gelirse süper olur. Brezilyalı ve Neymar geliyor. Neymar, Neymar, Neymar. elli bir bin. İyi para verdi. Karlı çıkardı bize. seksen iki. En düşük seksen iki açmamız gerekiyor. seksenden kötü bir şey çıkabiliyor. Hatta bakalım. Dediğim gibi. Hadi bakalım seksen üç. Hollanda. Tamam. İngiliz. Defans. Women's League, Chelsea. Bunun santraforu olsa güzel olurdu. Çünkü o bayağı iyi. Kerdi galiba adı. İtalyan santrafor. Güzel bir hero kartı ya. yetmiş dört, bak bu iyi para etti. Hırvat. Tamam. Gvardiol. Gvardiol çıktı. İspanyol. Kötü ya. Carvajal çıktı. Orkun da vardı aslında. Oyarzabal çöp. Hadi ama ya. Düzgün. Hep İspanyol çıkıyor. Yeter, güzel bir şey var ya. İtalyan kaleci. Dondurma çıktı seksen dokuz. Ha şöyle yani. Güzel bir şey ver. Bu kim ya? Ne verebilir ki fazla? seksen üçlük işte, bak hiçbir şey etmiyor. Yorda Bellingham nasıl geldi ama ben hala onun şokundayım. Bellingham çıktı. İngiliz. Defans seksen üçlükmüş. Hiçbir şey çıkmaz. Yani bir şey çıkmaz. Brezilya'da L V. Ya yine Neymar çıktı. seksen bir paketi. En çok paket. Paket bundan çıktı galiba. Hadi bakalım.
Bu sefer daha farklı bir yer var mı? Player Picks. seksen bir artı pick açalım. Bir tane de. Oha! Lan. Abi Mbappe'yi almalıyım. İkon takımı ama Mbappe şimdi çok iyi para ediyor. Kaka'yı mı alsam? Bir daha çıkar mı ki ya? Mbappe'yi alacağım. Yapacak bir şey yok. altı yüz altmış bin edip satacağız tabi. Bakalım bir daha çıkmaz tabi. Bak dedim. Hani yok yok sana. Bak. En kötüleri gelir şimdi. Oha, lahım. Lahım çıktı. Çok iyi oldu bu. Ama umarım sol bek oynatabiliyoruzdur. Sol bek lütfen oyna lahım. Oh. Oyna. Yoksa satmak zorundaydım. Cafu. Çünkü yeter oraya. Yani yapacak da bir şey yok. Çok geldi zaten her şekilde. Bin şey gibi bir şey yapıyorlar bunlar. Hadi bakalım güzel bir kart çıksın. Hadi bakalım. seksen üç seksen beş arası açmam. Hadi bakın bu sizin için geliyor. Bu fena değil yine kart ama. Hadi. Hadi ama ya altın kart verme. Özel kart ver. Özel kart yok. Abi düzgün bir kart ya. Düzgün ver ama. Düzgün vermezsen olmaz. Bir tane altı yüz bin kar ettirdi. Daha sonrasında hiçbir şeye kar vermedi. Ha bak. on iki bin ediyor. Ferdi verdi ama. Altın kartı bu onun. Camavinga. Hadi bakalım. Kayıt mı Kaka mı? Kaka'yı alacağız tabii. dört bin değeri var. Hadi bakalım. Kaka'yı oynatabiliyor muyuz? Yok. Kaka bir tek burada oynuyor.
Daha kaleci çıkmadı bize. Bir dakika, pozisyon paketlerinden iyi yok, çıkmıyor. Tamam, o zaman biz pik açalım yine. Belki güzel bir şey çıkar. Saat elli dört bin ama. Zambrot da geldi ama defansa ihtiyacımız kalmadı. Yani satmak zorundaydım zaten. Smith. Kalsın bakalım. Santrafor'a ihtiyacımız yok ama. Smith. Dur bir dakika. Cruyff. Smith'i satacağız. Smith. Smith oldu. Nerede oynayabiliyorsun sen? Sadece santrafor. Satmak istiyorum ya. Sat direkt. Hızlı sattan sattık. yüz dört. Bellingham'ı satma ihtimalimiz var. Ama satmam yüksek ihtimal ya. Çok iyi bir kart. bir milyon değeri var kartın. Tın yani. Charlotte çıktı. Hadi. Bunu da sizin için açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu sizin için değil mi? Bakalım bu sizin için. Bu da değil yani. kırk dokuz bin. O Bellingham'ın çıktığı zaman sizin için diyecekken Best geldi. Best kart geldi. Best'e bakalım burada oynuyor güzel. Best daha iyi bir yerde oynamıyor. Hadi bakalım. Orta sahayla kalecimiz kaldı. Kaldı bir de sol kanatımız kaldı. Bir tane plus paketten güzel bir kart. Hero. Yok. Bir tur şuradan açalım. Hollanda Hero kart olmalı. Bu da seksen altılık kayıt verdi. Yani uzun lafın kısası güzel bir şey vermiyor. Pikler daha işime geldi. Derken çöp kart çıkması. Yine best geldi. Yani zaten tekniken kadroya koyamam. Bakayım, bakayım hatta. Evet, koyulmaz herhalde best.
İki tane best var zaten. Yani bir dakika Kaka'yı çıkartayım. Evet, best'i koyamıyorum takıma. Yani yeter best. Çıkmasın. Sat. İyi, yine kar ettik. Plus paketten. Ya Zaha'yı alalım. Satacağız her şekilde de. Ben bunları istemiyorum. Ya. Düzgün bir bir sol kanat, orta saha ve kaleci istiyorum. Defansımız çünkü çok iyi zaten. Şimdi hangisi daha iyi? Daha çok para kazandırır? Cordoba yetmiş iki bin verdi. Yann Sommer'i alacağım. Yüksek overall diye. Oo! Frank Ribery geldi. Oha. Oha. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok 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 iyi. Ribery de geldi. Buraya Best'i koyduk. İkonik kadromuzda <laughs> son iki kişi. Hadi bakalım. Ve bayağı da iyi bir değeri olur kadromuzun ha. Hadi bakalım. Tamam, direkt Gerard Moreno'yu sattım. seksen sekiz Scott iyi para verdi. Hadi. Hadi ama ya. Yine de Ribery geldi. Yani çok iyi bir kart. doksan bir. Oha! Çok güzel bir Totti. bir milyon. Yine bir milyon. Yine bir milyon. Yine bir milyon. Hiç gerek bile yok bu Totti kartı ama. Bu Totti karta gerek yok aslında ama kalsın. Yani çok iyi bir kart. Satacağım zaten de en sonunda yüksek ihtimal bu kartı. Bellingham doksan yedi. Şu anda bu kartların iyisini hiç bulamam. Yani bir milyon değeri var. Daha ne olsun. Zaten son iki yüz binimiz kalmış. Yani kadroyu da tam kuramayacağız. Rooney geldi. Rooney nerede oynuyorsun sen? Hmm, Rooney. Orta sahada oynuyorsun da. Orta sahamız da dolu.
Yani Rooney seni satmak zorundayım. Zaten yetmiş sekiz bin ediyorsun. Ha, Bellingham bir milyon. Alexia Putellas bir milyon yüz bin. Yani daha ne gelebilir? Bir tane plus açtım. Çöp geldi. Bu arada defansla kaleciyi ne yapacağım ben? E artık iyi birisini bulmamız gerekecek. Kaleci arayacağız artık. Sat. Evet, son pikimizi de açtık. Daha da pik açamayız. Açarız aslında ama. Hadi sizin için açtım bir tane beşli pik. Bunlar da kötü çıkıyor. Pozisyon paketinde bir tane orta saha, bir tane de kaleci paketi açacağım. Ya umarım iyi kişiler çıkar ya. Hani bakın bunlar çok kötü. seksen birlik kaleci. Kalsın bu. Ne olur ne olmaz şimdi. İyi bir ikon kadromuz olabilir ama yani kalecimiz de çok kötü oldu ya. En kötü birisini satıp bir kaleci almayı düşünebilirim. İyi bir orta saha da gerekiyor çünkü. Oha. Güzel bir santrafor verdi. Totti verdi. Aa, bir dakika. Bize o kadar şey paket açtık. Hediye vermedi mi hiç? Yok. Ben hiç Totti falan istemiyorum. Aa bak Totti ikonlar, Pele, Cafu gelmiş işte bize. Ben Casillas'ı isterim. Bir de ya Pele'yi isterim. Pele, Pele. Aa, bir dakika. Bellingham burada da oynayabiliyor mu? Evet oynuyor. Lampard'ı çıkart o zaman. Bunu koy. En yüksek bu. Kaleci. Ya kaleciyle yani şimdi Totiler çok iyi oldu. Takıma cuk diye oturdu.
doksan oluyor bakın. Yani güzel iki toti verdi oyun bize. En iyi. En iyi kartı çıkartmışız zaten. Bellingham en iyi toti çıkmış. Bir de ondan sonra sonraki en iyi dördüncü totiyi de çıkartmışız. Yani bu kadar. Son paramızı da nereye harcayalım? Bu, bu pike, ay pik diyorum hala şey. Bunu harcadık. Son bir seksen üstü paketinden de bir şey çıkmadı. Ve hadi bakalım. Bu arada maçlar maalesef ki otomatik olacak. Yani yapacak bir şey yok. Bu takımla çok büyük bir şey yapabiliriz. Kaleci dışında hepsi çok güzel. Arkadaşlık maçı. Ve de hadi bakalım. Beklerken o sırada internet açalım. Hadi bakalım. Çık gir yapalım. Ya hadi ama. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yok, kimse maça gelmedi. Olsun, yine de inanılmaz bir kadromuz var. Ve değerine bakalım şimdilik. Nereden değere bakıldığını bilmiyorum. Ondan buradan bakacağım. Bu var, bu var, bu var, bu var, bunlar var. Her var. Çampel. Tamam. üç milyonluk kadro değerimiz var arkadaşlar. Var. Bu kadro üç milyon. Neyle başlamıştık? iki milyonla başlamıştık. bir milyon karımız var. Var. Evet arkadaşlar, bu videonun da, da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.